Merhaba Miasettin. Miasettin bak bakayım bana. Ne yapıyorsun? Uyuyor mu? Miasettin sen hani kızdın lan? Pezevenk. Hani sen kızdın lan? Hani sen kızdın? Kameraya bak kameraya. Uyuyor mu lan deli? Uyuma uyuma. Videodayız. Kalk, kalk lan. Lan çok para kazanacağız. Kalksana oğlum. Bak bütün paraları sana vereceğim. Mamanın içine koyacağım. Yersin. Yiyeceğim mi lan? Parayı yersin lan. Karılara falan yedirirsen paraları. <laughs> Deli ya. Lan hastayım oğlum zaten. Anam serinliyor. Hadi uyu sen. Arkadaşlar abone artı like. Para ekmek parası lütfen, ekmek parası lütfen. Allah rızası için. Ve şunu izlediğim şeye bakar mısınız? Dın dın dın. Sponsor olmuş, şuraya kapatayım. Ya gördü zaten insanlar, neyini göstereyim. Ya deli misin oğlum sen ya? Sıra sevecek ses sebesin geliyor. Oğlum sus lan gari. Televizyon piç televizyon. Videoyu çocuklar mini oynatıcı için yapmayacağım çünkü küfür bulunmaktadır. Dikkat dikkat. 10 yaş üzeri için uygundur. Şiddet ve şey neyse ya. Şiddet yok bu kanalda. Bu kanalda şiddet yok. Yaşamazsın. Damarları çıktı lan. Oğlum baksana Miasettin nasıl çiziyor kollarımı. Oyun oynuyorum derken yani piçiriyor kollarımı. Neyse arkadaşlar kapatıyorum. Bir sonraki kez Miasettin'e görüşürüz diyeyim. Sonra yarın yine videosu gelir. Yarın gelemez. Çünkü okuldan geldim, ödevlerimi yapacağım. Nınının. Hastayım. Şurup içiyorum. Hasta hasta gideceğim okula. Biraz öksürüyorum ama çok bir şeyim kalmadı. Sağ olsun. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone artı like. Hadi görüşürüz. Hadi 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 he.